Herkese selamlar. Ee, ben ilk defa bir canlı yayın açıyoruz. Bizim Kavak'tan. Ee, biliyorum gelemeyenler var. Ee, bizi izleyemeyenler var. Ama ben hepinizi çok seviyorum. İster yurt içinde, ister yurt dışında bütün insanları hakikaten sizlerle karşılaşmak, sizlerle bir arada olmak e, beni de son derece heyecanlandırıyor. E, bugün Çeşme'deyiz. Provalar var. Ee, uzun zamandan sonra benim için yeni bir maraton başladı. Bu maratonda tabii önce prova yapıyoruz, ondan sonra akşam <laughs> çıkıyoruz. Bunun da böyle bir hazırlık dönemi oluyor. Ee, bu akşam yaklaşık on dokuz yirmi şarkı okuyacağız. Ee, hatta bir ara belki bu müzik yasağından dolayı iki şarkıyı belki de canlı böyle sadece mikrofonları bırakarak ses sistemi olmadan e, iki şarkıyı sazlarla birlikte mikrofonsuz okuyacağız. Çıplak sesle okuyacağız. E, bunun dışında söyleyebileceklerim, ben çok iyiyim. E, sizleri çok özledim. Buraya gelen dostlarla, canlarla birlikte olacağız bu akşam. Farkındayım ben her şeyin. Aranızdan gelemeyenler var. En yakın zamanda halk konserleri de yapacağız. Ee, bu arada işte biliyorsunuz sizler. Önümüzde benim takvimim çok yoğun olacak. Bu takvimin içinde bir sinema filmi olacak. Konserler olacak. Sonrasında belki yurt dışına çıkacağız. Yurt dışı konserlerimiz başlayacak. Bir Türkiye turnesi projemiz var. Eğer o hayata geçerse zaten bütün şehirlere geleceğiz. Beni görmek isteyenler, bir arada olmak isteyen bütün canlarla yan yana geleceğiz. Ee, zaman zaman sinema konuşacağız. Zaman zaman müzik endüstrisini, müziği konuşacağız. Ee, sadece şunu söylemek istiyorum. Sizleri çok özledim.